Bugün Uluslararası Adalet Divanı tarihi bir karar verdi. İsrail soykırımla yargılanacak.
Adalet Divanı Gazze'de aylardır süren insanlık dramına kayıtsız kalmadı. İsrail'in soykırım suçundan yargılanacağını duyurdu. Dünya Uluslararası Adalet Divanı'nın açıklayacağı İsrail kararını bekliyordu. Kararın açıklanmasına saatler kala İsrail'in soykırıma dönüşen saldırıları devam etti. İsrail ordusu Gazze'de son 24 saatte çoğu çocuk ve kadın 200 sivili katletti. 7 Ekim'den bu yana can kaybı 26.100'ü buldu. İsrail vahşeti sürerken gözler Hollanda Lahey'e çevrildi. Adalet Divanı tarihi kararı açıkladı. Güney Afrika'nın İsrail'e ilişkin başvurusunun uygun olduğunu duyurdu. Soykırım davasında İsrail aleyhine ileri sürülen iddiaların makul seviyede ispatlandığına hükmetti. Mahkeme İsrail'in dosyanın reddi talebini reddetti. İsrail soykırımla yargılanacak dedi.
Uluslararası Adalet Divanı'nda Gazze'deki insanlık dışı saldırılarla ilgili alınan ihtiyati tedbir kararını değerli buluyor, memnuniyetle karşılıyorum. Filistinli masum sivillere yönelik işlenen savaş suçlarının cezasız kalmaması için sürecin takipçisi olmayı sürdüreceğiz.
Adalet Divanı Filistin'de yaşanan drama dikkat çekti. İnsani durumun felaket olduğunu belirtti. Gazze'li çocukların pek çoğunun anne babasız kaldığını açıkladı. Çocukların yaşadığı dramın yürek parçalayıcı olduğunu vurguladı. Mahkeme ayrıca Gazze nüfusunun %93'ü kriz seviyesinde açlıkla karşı karşıya dedi. 15'e karşı 2 oyla İsrail'e karşı ihtiyati tedbir kararı aldı. Netanyahu yönetimine soykırım suçu anlamına gelecek tüm adımları önleme ve cezalandırma talimatı verdi. İsrail'den yaptıklarıyla ilgili bir ay içinde rapor sunmasını talep etti.